Hediyeleşmek. Ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inni mursiletun ileyhim bihediyetin fenaziratun bima yerci'ul murselun. Sadakallahul azim. Ben bunlara bir hediye göndereceğim. Sonra bakacağım elçiler neyle dönecekler. Neml suresi otuz beşinci ayeti kerime. Hadis-i şerif. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ya nisâ'el müslimat la tahqiranne câretun li câretiha velev firsine şâtin. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayete göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ey Müslüman kadınlar! Komşu hanımlar birbirleriyle hediyeleşmeyi küçümsemesin. Alıp verdikleri şey bir koyun paçası bile olsa. Dua, Rabbim bana hikmet ver ve beni iyiler arasına kat. Amin. Fetva, yetkili makamlarda bulunanların hediye kabul etmeleri caiz midir? Karşılıklı olarak hediyeleşmek insanlar arasında sevgi ve saygının oluşmasına katkı sağlar. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hediyeleşin ki aranızdaki sevgi artsın buyurmuştur. Ancak yetkili makamlarda bulunan kişilerin bu göreve gelmeden önce aralarında hediyeleşme adeti olmayan kişilerden her ne ad altında olursa olsun hediye ve bağış kabul etmeleri caiz değildir. Zira bu durum rüşvet olarak değerlendirilebilir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem idari makamlarda bulunanlara verilen hediyelerle ilgili olarak yetkililerin aldığı hediyeler ganimetten aşırmak, kamu malını zimmetine geçirmek gibidir buyurmuştur. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekat toplamakla görevlendirdiği memurunun hediye aldığını işittiğinde benim gönderdiğim bir görevliye ne oluyor ki? Bu zekat malıdır, bu da bana hediye edilmiştir demektedir. Bu kişi babasının yahut anasının evinde oturup kalsa acaba kendisine hediye verilir miydi? Allah'a yemin ederim ki sizden biriniz o zekat malından bir şey alırsa kıyamet gününe o malı boynunda taşıyarak gelecektir. Buyurarak kişinin yetkili makamda bulunmasından dolayı hediye almasının caiz olmadığını ifade etmiştir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.